Oy veren insan kardeşlerim, Allah'a şirk koşmuş bir müşriktir. Oy veren insan hangi niyet ve kasıtla oy verirse versin, demokratik sistemlerde özellikle oy veren insanlar Allah'a şirk koşmuş olan müşriklerdirler.
Öncelikle demokrasi İslam'a muhalif olan bir küfür sistemidir. Bu açıktır. İnsanların kendi akıllarına ve havalarına göre İslam'a muhalif kanunlar koyup insanları bunlara uymaya zorlamak, elbette ki bu kanunları koyanlar ve bu kanunlara kendi istekleriyle muhakeme olan kimseler açısından bir küfürdür. Fakat demokrasinin içerisindeki bütün kanunların küfür olduğunu söyleyemeyiz. Nitekim Hristiyanlık ve Yahudilik şu an itibariyle iki batıl dindir. Fakat bunların içerisinde İslam dini ve kanunları ile uyum gösteren birçok kanun mevcuttur. Bu kanunların hangisinin caiz, hangisinin küfür ve şirk ve hangisinin de mubah olduğuna yine ancak İslam şeriatı ile karar verebiliriz. Seçim ve oy vermeye gelince, seçim lügavi olarak tercihte bulunmak manasına gelir. Oy ise bu tercihi ortaya koyma şekli ve metodudur. Yani görüşülen konu ile ilgili olarak seçime katılanların birkaç seçenekten hangisini yeğlediğini ve tercih ettiğini belirtmesidir. Asli olarak seçim yapma ve oy verme İslam'a zıt değildir ve hatta İslam dininde de yerine göre kullanılan bir şeydir. Elbette ki bununla İslam dininde de aynen demokrasideki gibi kadın erkek, kafir Müslüman farkı gözetilmeksizin, hal ve akt ehli olup olmamasına bakmaksızın herkesin katılımıyla seçimler yapılmaktadır demiyorum. Yahut Allah'ın şeriatine muhalif kanunların belirlenmesi için insanların oy vermesini de kastetmiyorum. Çünkü sonuç itibariyle Allah çeşitli kanunlar koymuştur ve ancak bunlardan razı olacaktır. İnsanların bu kanunlara muhalif kanunlar koymaları söz konusu değildir. Fakat İslam dininde hakkında herhangi bir emir ve yasağın bulunmadığı toplumsal hayat ile ilgili meseleler bunun dışındadır. Mesela trafik kanunları, trafik lambaları ve bunun gibi. Fakat bununla tercihte bulunmanın, yani seçimin ve bu seçimin şekli ve metodu olan oy vermenin aslında İslam dininde de olduğunu söylüyorum. Nitekim Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem karar alırken istişare yaptığı, yani görüş alışverişinde bulunduğu ve danıştığı ve buna göre hareket ettiği malumdur.
Mesela Uhud Savaşı'ndan önce insanlarla istişare yapmış ve istişare kararından da çoğunluğun Medine'nin dışında açık bir meydanda savaşmak olduğu kanaati çıkınca böyle yapmıştır. Yine Ebu Bekir ve Ömer'in halife olarak seçilmesi de bu şekilde seçimle olmuştur. Şayet bu seçimin şekli demokrasilerdeki seçim ile aynı değildir denilirse ben de derim ki evet. Fakat seçim ve görüş belirtme şekli olan oy verme işinin aslı İslam'da vardır. Nitekim İslam'da Müslümanların zaman, mekan, görüş ve kişi seçimine dair birçok örnek vardır. İslam şeriatinde kişi ve yer tercihi ile alakalı olarak iki kafir veya küfür beldesi arasında tercih ve seçimde bulunmak hem kalp hem dil hem de amel ile caizdir. Mesela Rumlar ve İranlılar arasındaki savaşta müminlerin ehli kitap olmaları hasebiyle Rumların galip gelmesini istemeleri ve müşriklerin ise dinlerine olan benzerlikleri dolayısıyla Mecusilerin galip gelmesini istemeleri bu kabildendir. Sonuç olarak iki kafirin galip gelmesi veya mağlup olması, kazanması yahut kaybetmesi konusunda bir tercih söz konusudur. Yine peygamberin zayıf Müslümanların Habeşistan'a hicret etmelerini istemesi ve bu manada onların Kureyşli müşriklerin yanında kalmaktansa Hristiyan Necaşi'nin ülkesine hicret etmelerini tercih etmesi de bu kabildendir. Sonuç itibariyle peygamber ashabı hakkında bir seçim yapmış ve iki zarardan daha ehvenini tercih etmiştir. Bu dil ve amel olarak ortaya konulan bir tercih ve seçimdir. Peygamber dili ile bunu ortaya koymuş, Habeş kralının adil olduğunu, orada daha rahat edeceklerine dair bir görüş ortaya koymuş ve insanları da bununla amel etmeye teşvik etmiştir. Bu aslı itibariyle iki kafir arasında yapılan bir tercih ve seçimdir. Peygamberin ashabı da peygamberin bu görüşüyle amel etmiş ve onlar da Habeşistan'a gitmeyi amel olarak tercih etmişlerdir. Günümüzde de iki kafir yönetici arasında birisinin diğerine nazaran Müslümanlara daha adilane davranacağı yahut zararının daha az olacağı düşünülerek tercih ve seçimde bulunmak ve bunu kalp, dil ve amel olarak ortaya koymak. Mesela gidip bu kişinin devlet başkanı olarak seçilmesi için oy kullanmak caizdir. Denilmektedir ki o kişiyi seçmek, o kişiye mecliste Allah'ın kanunlarına muhalif kanunlar koyma izni vermek demektir ve bu da küfürdür. Bu da bir hatadır. İki kafir arasında tercih yapmak, o kafirin yaptığı bütün amelleri kabullenmek demek değildir. Nitekim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de Hristiyan olan Habeş kralının ülkesine gitmelerini söylemekle o ülkedeki küfür kanunlarının yahut kralın bütün tasarruflarını kabul etmeyi kastetmemiştir. Günümüzde de yönetime her kim gelirse gelsin İslam şeriatını ikame edecek değildir. Mesele sadece Müslümanların maslahatını yerine getirmekle alakalıdır.
Bu ancak gerçek bir maslahatın yahut ehveni şerrin söz konusu olduğu durumlarda geçerlidir. Yoksa böyle bir durumda iki zarardan birisini mutlak hayır olarak görmek elbette ki batıldır. Hele bir de kişinin demokrasinin gereği olarak bunu yapmanın güzel olduğunu iddia etmesi Allah korusun kişiyi dinden çıkaran bir küfür haline gelir. Nitekim İslam devletinde zalim emire yani devlet başkanına ayaklanmamak da onun bütün zulmünü kabullenmek manasına gelmemektedir. Bu sadece daha büyük bir zararın ortaya çıkmasını önlemek kabilindendir. O halde bu durum sadece iki zarardan daha azını tercih etmek yani ehveni şer kabilindendir ve bunun da İslam dininde birçok örneği vardır. Yine Yusuf Aleyhisselam'ın küfür devletindeki maliye ile ilgili bir görevi talep etmesi de onların bütün küfrünü ve batıl amellerini kabullendiği manasına gelmemektedir. Yine mesela düşünün ki şu an Türkiye'de İslam şeriatına uygun bir kanunun uygulanması yahut İslam şeriatının kabulü konusunda bir referandum yapılsa bir Müslüman için gereken şey nedir? Hayır, oy vermek mutlak olarak şirktir deyip terk etmek mi? Yoksa İslam şeriatının uygulanması için evet oyu vermek mi? O halde sonuç itibariyle benim reddettiğim şey kişinin şartlara, durumlara ve insanın oy verirken kalbinde ve dininde ortaya koyduğu manaya bakmadan oy vermenin mutlak olarak küfür olduğunu söylemektir. Yoksa kişi bir maslahat görmeyebilir ve oy kullanmayabilir. Bu da yine kendi tercih ve seçimidir. Oy vermenin mutlak olarak şirk olduğunu, bunun demokrasiyi kabul etmek olduğunu söyleyen bazı kimselerin mahkemede avukat tutarak kendilerini bu kanunlara göre savunmaları ve savundurtmaları da olayın samimiyetsizliğinin ifadesi olan başka bir yönüdür. Yine oy vermenin mutlak olarak şirk olduğunu söyleyen kişilerin bu oylarla seçilen bir milletvekilini milletvekilliğinden atıldığı için zulme uğradığını iddia ederek ziyaret etmeleri de aynı şekilde samimiyetsizliğin, cehaletin en büyük göstergelerinden birisidir.